Büyüdüm bak ben anne, gidiyorum askere. Gözümden yaş gelmesin, ağlarım ben gizlice. Büyüttün annem beni, gönderiyorsun askere. Çok yoksulluklar çektik, boyun eğmedik güne. Babam hakkını helal et, gözlerim doldu evet. Oğlum şimdi gidiyor, anam sana emanet. İki tane bacım var, ikisi de canımlar. Sahip çıkın onlara, aklımda kalmasınlar. Sevdiğim canım benim, namusumsun her şeyim. Şimdiden çok özledim, sözde değil özlemim. Aklımda hep gözlerin, çok hoş gelen sözlerim. Bekle beni sevdiğim, geçer elbet günlerin. Saçların simsiyahtı, yanakların kırmızı. Gitmeden son kez öptüm, sol yanımda bir sızı. Söz verdim bak sen bana, bekleyeceksin sen beni. Eğer şehit olursam, olma bana el gibi. Ay yıldızlı bayrağım, vatan için buradayım. Her Türk askeri gibi can vermeye razıyım. Göğüt verdiler bana, gezdirdiler alayla. Rahat hazır ol deyip başladı anlatmaya. Bura asker ocağı, değil alay kucağı. Unutun siz her şeyi, kaldırmayın sancağı. Gece nöbetindeyim, sizi özlemekteyim. Son tek sigaram kalmış, içip terlemekteyim. Geldi yine aklıma anamın son sözleri. Sıkı giyin üşütme, dikkat etme serseri. Sessiz çığlıklar attım, neden kimse duymuyor? Ben babamdan ayrıldım, yüreğim kan ağlıyor. Hayallerim var benim, gün sayarım beklerim. Allah'ın izniyle ben sapasağlam dönerim. Saidhan Oğuz Adıyaman, emredersin komutanım. Nöbet görevim bitti, gittin sen aslanım. Bu da benden Adıyamanlara armağan olsun.